Robert Kiyosaki'nin Zengin Baba Yoksul Baba kitabında önemli bir kesit var. Zenginlerin daha da zenginleşmesinin, yoksulların daha yoksullaşmasının, orta sınıftakilerin de borç içinde çabalamasının nedenlerinden biri, para dersini okulda değil, evde öğrenmeleri. Çoğumuz para konusunu anne ve babalarımızdan öğreniriz. Peki yoksul anne baba çocuğuna parayla ilgili ne söyleyebilir? Okulda kal, çok çalış, derler. O kadar. Çocuk yüksek notlarla okuldan mezun olur ama beynine işlenen finans programı ve düşünce biçimi yoksulluk kökenlidir. Henüz küçük bir çocukken öğrenilmiştir bu. Robert Kiyosaki'nin Zengin Baba Yoksul Baba kitabında önemli bir kesit var. Zenginlerin daha da zenginleşmesinin, yoksulların daha yoksullaşmasının, orta sınıftakilerin de borç içinde çabalamasının nedenlerinden biri, para dersini okulda değil, evde öğrenmeleri. Çoğumuz para konusunu anne ve babalarımızdan öğreniriz.